Karnın aç, girersin, karnını doyurup çıkarsın. Suya ihtiyacın var, suyunu alırsın. Kapkacak ihtiyacın var, onu alırsın. Yani hatta kapıyı açarsın, senin evin müsait değil, ekmek yapacak. Çünkü onlar evin ve Merhaba canlar, merhaba erenler. Şu anda bulunduğumuz yer Kadim Sinemilli Ocağı Merkez Köyü Kantarma. Kantarma'nın eski yerleşim alanı. Son 100 yıl içerisinde bu köy yukarıdaki heyelan tehlikesinden sonra dolayı boşaltılmıştır. Ama çocukluğumuz, yaşamımız, kültürümüz, bütün tarihsel kökenimiz bu alanda gelişmiş ve geçmiştir. Özellikle Kalender Çelebi ve Yavuz istilasından sonra dağların doruklarına kaçmak ve yerleşmek, canlarını kurtarmak zorunda bırakılan biz Aleviler ve Sinemilli camiası olarak bir kısmımız buraya yerleşmiş bulunmaktayız. Burada şu anda anlatırken bile duygularımın doruğunda olduğumu bilmenizi istiyorum. Çok yoğun bir duygusallık içerisindeyim. Çünkü bu öncesi bu köyümüzün, bütün köyümüzün su ihtiyacını karşılayan köyümüzün çeşmesiydi. Bu çeşmede tarihsel sürecinde nice kavgalar, nice sohbetler, nice aşklar yaşanmıştır. Bu pınarın, bu çeşmenin başına geldiğimizde kendimizden çok tarihimizi anımsıyoruz, geçmişimizi anımsıyoruz. Bu gördüğünüz bir ceviz ağacıdır. Bunu sadece bir ağaç olarak değerlendirmememiz gerekir. Bu ağaç neredeyse bizim Kantarma köyünün tarihiyle başa baş bir ağaçtır. En az 300 yıllık bir ağaçtır. Bu ağacın altında biz gölgesinden nasiplendik, meyvesinden nasiplendik. Ayrıca bizim kültürümüzde böylesi ağaçlar birçok yerde genel adres olarak da belirlenirdi. Örneğin Kantarma köyündeki ceviz ağacına sağını döneceksin, şurayı görürsün, solu döneceksin, şurayı görürsün şeklinde anlatımlar yapılır.
Şimdi asıl olan bu köyde Alevilik, bu köyde tüm hakikatçı Alevilik, tüm ritüelleriyle, tüm tarihsel kökenleriyle, ilke ve esaslarıyla uygulanırdı. Her akşam cem tarzı irfan toplantıları yapılırdı. Bu köyde pirler bir araya gelir. Örneğin öyle bir şey vardır ki otokontrol sistemi de diyebileceğimiz türden. Örneğin bütün cemler, bütün toplantılar, bütün bir araya gelmeler, düğünler dahi bu köyde cem tarzında yapılır. Ancak her türlü dem, içki alınır. Ancak hiç kimse sabahlara kadar süren irfan muhabbetleri yapılırdı burada. Yazın özellikle bizim damlarımız düzdür taban olarak, tabanı düzdür. Özellikle dedegilin damının üstünde, aşağıda birkaç damın üzerinde ya da cevizin altı böyle engebeli olduğu için buradan ziyade gece güneş batarken o eskiden lüks denilen aydınlatma araçları vardı. Onlar yakılır. Dam üzerinde düğün yemekleri, dam üzerinde cemler, dam üzerinde böyle büyük çadırları, o yayla çadırlarını sererdik. Üstüne minderler döşekler. Orada cem erkanı yürütülürdü. Çok da bu ağaç bizim tarihsel kültürümüze, erkanımıza, kavgamıza, aşkımıza, dövüşümüze, her şeyimize şahit bir ağaçtır. Buraya geldiğimizde biz onları anımsıyoruz. Yoksa serin, ne güzel bir ağaçmış, altında bir 5 dakika serinleyelim tarzında bir ağaçtı. Ayrıca ceviz ağacının altında da fazla oturulmaz. Ceviz ağacının yansıttığı kimyasal bir gaz vardır. O gaz burada fazla oturulduğu zaman insanı rahatsız eder. Bizim burada eski insanlarımız asla alışılmış saf dille konuşmazlardı. Yani o aldıkları kültüre dayalı, aldıkları eğitime dayalı, aldıkları edep erkana dayalı bir laf söylerlerdi, söz söylerlerdi ve bizler o sözleri dinlemek için onlara yanına gelirdik. Çocuktuk, dinlerdik, biz onlardan feyiz almaya çalışırdık. O anlamıyla Kantarma'nın bugünü değil, bugün yozlaşmanın doruğunu yaşıyoruz. Taşınan Yeniköy'de şu anda eskiden burada yaşanan tarımın T'si burada yok. Ayranından ekmeğine, yumurtasından etine kadar her şey buraya şehirden pazarlamacılar tarafından getirilir. Hiç kimse burada, şu anda burada hayvan olarak 2-3 tane köpek, 3-4 tane kedi dışında burada hayvan yok. Herkes tatil niyetiyle bu köye gelip gitmektedir. Dolayısıyla Avrupa'nın ve Türkiye'nin çeşitli metropol kentlerine özellikle 12 Eylül'den sonraki bilinçli ama biz Alevilerin ve Kürtlerin farkında olmadığımız bir sürgün hareketiyle kendi topraklarımızdan sürgün edildik. Topraklarımız, köylerimiz kışın bomboş, yazın ancak tatil için geliniyor. Bu çok acı bir durum. Bunun devamında topraklarımız bile elden gidecek bir konumda. Bunu nasıl bir yöntemle aşılır? Bunun çabası içerisinde olmak zorundayız. Bu doğrultuda yakın köylerde çok güzel bir çalışma var. Yaşamı ve inancı yerinde ve yeniden başlatmak doğrultusunda bir çalışma var. Bunu ben önemsiyorum. Sanırım ve umarım ki bundan sonra yaşam tekrar topraktan filizlenecek. Sanayi olsun, büyük kentlerdeki böyle mülteci yaşamı olsun, bize bir getirisi olmadığı gibi bütün değerlerimizi de yok etmiş bulunmaktadır. Bunu geriye çevirmenin tek yolu tekrar kendi topraklarımızda bir yaşamı üretim açısından yeniden başlatmak. İki, inanç ve ritüellerimiz ve yaşam geleneğimiz, tarihimiz ve bilge inancımızı da yeniden ocak merkezinde, ocağın kendine has hiyerarşik talip, rehber, pir, mürşit hiyerarşisi içerisinde yeniden organize etmektir temel görevimiz. Bu olmalı diye düşünüyorum.